Ben.
He.
Neyse zıpladılar, ben de zıpladım abi. Dedi nerelisin nerelisin, Arap Arap dedim, yok Arap değilim, Türk'üm.
He.
Gittim, ikisi de gitti alan dışına, kendini öldürdü, ben kazandım.
He.
Adamlar bilmiyorum niye öyle yaptılar. İki kişiydiler ha. Herhalde Azerbaycanlılardı.
Ne vuruyorsun lan? Ha? Aşağıda görüşelim. Yarın Yasin buraya atla, şurayı bir temizleyelim yukarıya.
Tamam abi.
Herkes gider Mersin'e.
Kaç metre?
Biz de gideriz tersine. Atla. Atla atla atla.
Tamam abi. Tamam abi, onlardan önce ineceğiz. Sen bekle.
üç yüzde atlayabilirsin.
Yo yo, onlardan önce ineceğiz bak. Ama ya yere atma bir seferde ya.
Benimki benimki kesin bug'a giriyordur. Aynen. Çok güzel. Oo süper.
Ya yere attı yine.
İçeride. Bu adamın neresine vurunca hasar sayıyor? Ben onu anlamadım. Yukarıda mısınız lan biri? Patron geldin mi?
Biri aşağıda.
Nereden bana sıkıyorlar?
Adam
E, bana sıksana bana sık.
Burada bir tane var. Dışarıda mı üstte mi? Yasin bana sık. Yasin bana sık. Canı az, canı az. Gel bana, gel bana. Kaçma, kaçma, kaçma. Geldim, kaçma. Kaçtı buranın arkasında.
Ben gidiyorum. Sen sol, soldan git abi.
Beni beni
Seni öldürdüler biliyorum.
Abi bana sıksana biraz.
Bekle, bekle. Biraz mermi alayım. Gitme sıkayım.
Ha.
Eyüp abi gel yukarı gidelim. Ya Ero ya Mero.
Yasin bak. Buradan böyle uç yukarı çıktım.
Çıkamadım ben. Ben çıkamadım.
Tekrar baştan dene. Oradan koşarak gel. Zıplama mıplama yapma. Şimdi gel pencereden sağlı sollu. İçeride bak. Bekle sen bu pencere, ben öbür pencere. Şişirdim bunu. O da karşıdakini de cana. Düşürdün mü?
He he şişirdim.
Taktik versus bum bum. Haydi be. Adamlar mal bulmuş, mal mal. M dörtleri falan filan fistan varmış.
Ha. Adam M dört, dört X, altı X dehşet bir şey.
Yasin bana sık. Mosin falan buldun mu sen kanki? Bana sık, bana sık.
Yok abi.
Tamam, loot yapıyoruz. Hadi beyler. Hadi beyler başlıyoruz. Tamam hemen. Yelek bir.
Senin pompalı burada var, alayım mı?
Yok yok gerek yok, boş ver. Bu oyun canımı sıktı. Senin mekana indik Yasin.
Watch out!
Adam mı var?
Yo bilmem. üç lazım mı sana?
Yok abi.
Gel drop'a gidiyoruz. Önümüzde. Bilo size üç lazım mı?
İşaret at. Gördüm drop'u.
Önümde adamlar var Yasin gel. Anox diye biri.
Peki.
Kim vurdu la ona?
Abi Anox. Anox bizim arkadaş.
Watch out!
Ha, Anox vurdu onu o zaman. İşaret attı oradaydı Yasin. Öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Ben hemen direkt bizim arkadaşın ismine bakmadım ha, bakayım. Aynen ölmemiş lan.
Ölmediyse biz
Bilo
botmuş da Bilal abinin yanına gidelim.
Ya ne zaman ne hale getirdi adam.
Buradaki botmuş Vedat abi, buradaki bizim yanımızdaki.
Yasin şu taraflarda.
Ulan bu nereden beni biliyor?
Watch out!
Yasin o taraflarda ateş sesi var. Hadi hadi seri ol.
İşte o Bilal abiye sıkıyor.
Sende molotof var mı Yasin?
Aynen öyle.
Sende molotof var mı?
Bir dakika.
Molotofum yok abi, bomba var.
Tamam dur, bu bomba benim canımı ne kadar götürüyor? Tamam. Maksat bir tane kit basalım. Keyfimiz yerine gelsin. Anox gel kanka. Önümüzde bir yerdeydi. Bunu açmışlar, açmışlar.
Ya buralarda bir yerde de nerede bilmiyorum
Watch out!
Büyük ihtimal aynen oralarda bir yerde.
ya.
Kalkanımız da yok.
Ama çok
Orada mı? Tepede, kayalıklarda mı? Kayalıklarda yok.
ya burada sanki ya.
Watch out!
Evlerin burada. Sen mi ateş ediyorsun bile onunla?
Hı hı.
Abi burada burada.
Gördüm. Evin orada. Gel. Evin içine giriyor.
Bekle, kit basıyorum, kit basıyorum.
Tamam bas bas. Kit bas. Kalk kit bas. Evi bombaladı mı? Girme işte. Bir daha. Bekle. Bekle. Şimdi öldü zaten. Yallah lobi yallah kanka. Sol arka taraf ateş. Gel gel gel. Hat amiral olması lazım. Önümüzde. iki yüz otuz yönü. Of, tekli silahı da varmış.
Şu botu alın abi.
Gel gel. Önümüzdekiler gerçek. Boş ver onları. Buna önümden geliyor.
Botu almadım zaten.
Son mermide düşmen lazımdı senin. Şuranın arkasında canı bir.
Watch out!
Oranın arkasında, evin arkasında.
Hayır hayır hayır. Eve giremedi. Eve giremedi. Tam şurana.
Watch out!
Yasin beni uyandırırsın. Sıkıntı yok.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
İki baygın. İki baygın. Şuranın arkasında
Marked a
Anox, Anox arkalıyor.
bir kişi kaldı.
location.
Anox arkalıyor. Anox önünde, önünde onu bitirsen tamamdır. Son bir Anox. Solunda ses geliyor Anox. Uyandırmış. Geliyor, diğeri de geliyor. Aa bizim üstte, üstte.
Enemy spotted. Real this time.
Biri daha geliyor. Bilal mi? Bekle, biri daha geldi. Bilal. Tamam Bilal. Bilal sen uyandırma arabaya bin.
Bilal abi sen Eyüp abiyi kaldırmaya gitsene abi.
Aynen öyle. Ben uyandırmaya git, ben lootuma gideyim.
Ya da durun abi, gitme, hep beraber gidelim.
M yirmi dördü var, alacak varsa.
Almayayım ya.
Ben almayacağım.
Alayım.
Sen bilirsin abi. Ben
Geç kalmayın. Hadi kim gidiyor?
bu harita, bu haritada kullanmıyorum.
Ben bunların o kadar kişi olduğunu.
Tamam siz kalın, ben gidiyorum. Aha burada adam var. Dön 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 dön.
Yok ya, nerede dön? Bitirirsiniz, bir kişi değil mi?
Abi ben tek başıma geldim buraya. Bari şuraya gideyim de buradan kaldırayım.
Burada da sanki birini gördüm ya. Ben ben direkt drop'a uçayım.
I'm recalling a teammate.
Bedava loot. Araç geldi.
Thanks.
Yasin araç geldi sana mı? Geliyor geliyor. Drop'a geliyor Yasin.
Evet.
Tam drop'un oradalar kanka. Drop'un orada buggy. A
Please recall me.
Anox'u da uyandı.
Canı bir onun, canı bir.
İki headshot yedi. Gel burada bende.
Benden de yedi.
Can basmasa yerim bunu.
Help!
Ben o loot'u sana bırakır mıyım kanka?
Help!
Tamam. Dört numara bekle. Bu bayıldı mı bitti mi abi?
I'm recalling a teammate. Thanks.
Sana da geleceğim kankam, bekle.
Bak şurada adam var.
Önüm, önüm, önümde bir yerdeler.
Watch out!
Abi Bilal abiye gidelim. Oraya hiç girme.
Önümde bir yüz yirmi saniye sonra kapanacak. Uyandırdınız mı?
Uyandırdım da Bilal abi düşerse uyandıramayız.
Burada Yasin.
Watch out!
Bilo isterse kendini patlatsın diyeceğim ama gerek yok lan.
Ama bak bu tarafta adamlar var ha.
Watch out!
Ha bak şurada.
Watch out!
Ee, arkalamaya çalışıyor bizi. Biz buradan ateş edersek bu sefer bunlar bize gelir.
Evet adam şurada.
Watch out!
Ben ona güzel yedirdim.
Hı. Evet abi canım bir.
Yasin burada. Önümde.
Canım bir dur.
Beni indirdi mi? Nerede la bu?
Abi bu tek kişi değil daha.
Yasin
Aa, burada burada.
Watch out!
arkadaşı geliyor. Arkadaşı geliyor.
Watch out!
Ar- arkada lan.
Burada bir tane var. Bilal'i uyandırmaya. Çağrı kulesi kapandı mı dedi?
Yo daha var.
Kapanmıyor.
Yo yo kapanmadı.
Kapanmadı daha.
Dur abi. Ben bisikletle gidiyorum. Sen düşme.
Beni düşürdü burada Yasin.
Watch out!
Sakin ol Yasin. Tam orada pusmuş. Tam orada pusmuş. Bekle, Anox beni alıyor Yasin.
Nerede?
Sıkıntı yok. Du- sen orada bekle.
Nerede?
Sen orada bekle. Anox beni aldı.
Ben gideyim Bilal. Bilal abiyi kaldırayım.
Yo yo Bilal'i çağırdı çağır. Ha, çağıramaz Bilal'i. Sen gidemezsin. Ben de dedim gideyim, beni düşürdü işte.
Hala çağrılabilirim.
Ya bende bis bisiklet var, bisiklet.
Tamam bin git. on beş saniyen var Yasin. Yetişir misin? Aa kanka kusura bakma.
Hadi canım.
Bilmiyordum. Belki pompalı görevin vardı. Bilmiyordum kanka.
Burada da adam var. Ulan ben seni ben seni almaz mıyım? Oraya pusmuşsun.
Zaten çağıramazsın. Boş ver beni.
Yo yo zaten çark kulesi kapandı abi. Ben gittiğimde kapandı.
Ulan o adam arkada ya.
Anox bir tane Anox bir tane sağımızda vardı. elli ile yetmiş yönü arasında. Bir de evlerin orada vardı. Gel biz Yasin'e doğru gidelim. Yasin'in yeri güzel.
Peki abi. Burada adam var ha.
Düşürdün mü onu Yasin?
Aa bak bak.
Gördüm gördüm.
Yasin bombalayabilirsin. Kaldır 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 kaldır.
İşaret at, biz ateş edelim ya.
Kaldır Yasin.
Watch out!
Yanıyor da ha Yasin.
Gördün abi nasıl yaktım.
Arkamızda yüz on beş yönünde adam var. Ben şundan bir yelek alsam çok güzel olur.
Bekle dayı bekle. Ben de tam yeleğe geldim biliyor musun?
Alamadım yelek.
Groza muroza var.
Aa, bunda yelek var mıydı lan? Ha, aldım. Güzel. Gel önümüzdeki adama gidelim.
Zaten iki kişi kalmış.
iki iki bize birleşmez. Kalkan var. İyi güzel. Sağımda bir yerde burada. Burada. Şurada.
Watch out!
Hemen Yasin önünde.
Güzel.
Bu kalkan acaba kaç mermiye kırılacak?
Bir şarjör.
Bir şarjör M dördün.
Net bir şarjör.
Ama elli mermi.
Evet.
Aynen öyle net.
elli de değil ya.
kırk.
Tamam.
Ama yakında.
Bu, bunu da atacağım YouTube'a. Hadi görüşürüz. Hasret kaldım bir sev elmastan peça. Ya tamam geç bu kadar ya. Bir hasar alacağız. Vallahi. Biliyorum ya, bayağı vurmuşum. Kişi başı bir beğeni. Ödüllere sonra bakarız.